Tradeloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere potansiyel bir airdrop olacağını düşündüğüm Moon Protocol e, görevlerinden bahsedeceğim. Yapılışı çok basit. Diğer airdroplardan bildiğiniz gibi e, klasik sosyal medya görevlerini yapacağız. Öncelikle aşağıda verdiğim siteye girip Twitter ile giriş yapacaksınız. Giriş yaptıktan sonra karşınıza böyle bir ekran gelecek. Burada günlük spin var. Bunu ücretsiz şekilde çevirebilirsiniz. Buradan e, puan topluyoruz. Bu süre dolduktan sonra tekrar gelip e, spin'i çevirebilirsiniz. Bu puanlar ileride işimize yarayacaktır. Bu yüzden görevleri yaparak puanları şimdiden biriktirin. Henüz erken aşamada. O yüzden ne kadar e, önce yaparsak bizim için daha iyi olacaktır. Buradan görevler kısmı var. E, işte like'tır, retweet'tir, takip etmedir. Bunları yaparsınız. Görmüş olduğunuz gibi benim yaptığım görevler burada. Ara ara buraya bakmakta fayda var. Görevler geldikçe yapın. Puanlarınızı biriktirin. Ee, dediğim gibi ileride bu puanlar işinize yarayacaktır. Twitter'dan ve Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bu tarz airdroplar e, bildiğiniz gibi kazançlı olabiliyor. Tabii ki de hepsi kazançlı olacak diye bir şey yok. yüz tanesine katılırsanız otuz tanesi kırk tanesi tutar. Ee, ama bunlar bayağı iyi kazandırabilir. Bu otuz kırk tanesi sizi bayağı mutlu edebilir. O yüzden e, bu tarz fırsatları kaçırmamakta fayda var. Tekrardan şunu hatırlatayım. E, bu tarz işlemleri yaparken yedek bir MetaMask adresi açın, yedek bir Twitter hesabı açın. Oralardan işlemlerinizi gerçekleştirin. Çünkü ne olacağı belli değil. Bu tarz şeylerin bazıları belki e, scam çıkacaktır, dolandırıcı çıkacaktır. Cüzdanınızın güvenliğini sağlayın. E, yedek bir cüzdan açın dediğim gibi. Evet, bugünlük benden bu kadar da. Hoşça kalın.